Arkadaşlar merhaba. Bugün ikinci ünite madde ve özellikleriyle devam ediyoruz. İkinci ünite madde ve özellikleri. Madde nedir? Zaten ortaokul, ilkokuldan beri bir madde tanımı yapıyoruz. Boşlukta kütlesi ve hacmi olan, boşlukta yer kaplayan her şeye madde denir. Kütlesi ve hacmi olan, uzayda yer kaplayan her şeye madde denir. Her şey maddedir arkadaşlar. Peki bakalım maddenin ortak özellikleri nelerdir? Zaten bu 4 taneyi ezberledikten sonra gerisi ayırt edici özellik arkadaşlar. Kütle, eylemsizlik, hacim, tanecikli yapı. Zaten kütle ve hacim tanımdan geliyor. Eylemsizlik ve tanecikli yapı. Tanecikli yapıdan kastımız şu. Mesela katı tanecikleri arasındaki boşluk yok denecek kadar azdır. Böyle dedik ya hani ilkokulda, ortaokulda. Sıvı birazcık daha böyle boşluklu. Gazlar boşluk çok fazla, daha dağınık. Sıvılar birazcık daha yakın. Tanecikli yapı boşluklu yapı olarak da karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bunlar maddenin ayırt edici, özür dilerim, ortak özellikleri. O zaman geri kalan hepsi de ayırt edici özellikleri oluyor. Ayırt edici özellikler, o zaman yazayım. Öz kütle, öz hacim, öz ısı, çözünürlük katsayısı, öz ısı, erime noktası, kaynama noktası, donma noktası, bunu çoğaltabiliriz. O zaman aşağıdakilerden hangisi maddenin ortak özellikleridir, ortak özelliklerinden değildir deyip buradan bir madde verince ayırt edici özelliği işaretleyeceğiz. Peki öz kütleyi karıştırıyorsunuz arkadaşlar. İki ortak özelliğin oranıdır. Dolayısıyla öz kütle maddeler için ayırt edici bir özellik oluyor. Ortak özellik değil. Gelelim bir birim çevirmelerinden birazcık bahsedelim. Bunlar aynı. Şimdi neden ben uzunluğu? Ya ilkokuldan beri biliyorsun. Ne yapıyorsun? Basamak iniyorsun. Aşağı inerken çarpı 10 yapıyorsun. 10 ile çarpıyorsun. Onar onar her bir basamakta. Yukarı çıkarken de böl 10'a. Böyle yapıyorsun. Yani burada ne o zaman? 1 metre kaç santimdir dediğimde, santim olarak sorduğumda 1, 2 basamak iniyorum. O zaman 2 sıfır ilave ediyorum. Metre kaç milimetredir dediğimde yine aşağı iniyorum. Bu sefer 3 basamak iniyorum. O zaman 3 tane sıfır ilavesi yapıyorum. Mesela metreyi kilometreye çevireyim. Bu sefer yukarı çıkıyorum. 1 metre 0.001. Bu sefer sola doğru virgüllü şekilde. Hatta ne diyoruz? Bak 10'a böl diyoruz. Her bir basamakta 10'a böl. 10, 100, 1000. O zaman 1 bölü 1000 oluyor arkadaşlar. Burada 1000'le çarpıyorsun. Burada 1000'e bölüyorsun. Unutmayın. Zaten bunu ilkokul, ortaokuldan beri gayet güzel biliyorsunuz. Peki geldim kütle birim çevirmeleri. Bakın arkadaşlar mantık aynı. Kilogram. Ne yapıyorum ben? Aşağı inerken çarp 10'la 10'la çarpıyorsun. Yukarı çıkarken böl 10'a. Bir önceki anlattığım gibi bunun da bir farkı yok. Yalnız bakın bu kullanılmaz, bu kullanılmaz, bu kullanılmaz, bu kullanılmaz. Dolayısıyla senden gramı miligrama çevirmeni, kilogramı grama çevirmeni ya da bunların tersi olan gramı kilograma çevirmeni ve miligramı grama çevirmeni isteyebilir. O zaman nasıl yapıyorum? Bakın 1 kilogram kaç gramdır dediğimde sen 1, 2, 3 basamak iniyorsun. O zaman aynı uzunlukta yaptığım gibi 1000 gram olacak. Yine benzer şekilde 1 gram kaç miligramdır dediğimde yine 1, 2, 3 aşağı iniyorsun. Yine 1000 miligram olacak. Peki tersten yapalım. 1 miligram kaç gramdır dediğimde 0.001 gram oluyor. Yine keza 1 gram kaç kilogramdır dediğimde 0.01 kilogram diyor. Arkadaşlar sadece kütle birim çevirmelerinde yukarıda kilogramında 3 yukarısında ton var arkadaşlar. Burada bir tek bunu bilmeniz gerekiyor. Onu da pembeyle yazayım. Bakın 1 ton kaç kilogramdır dediğimde 1000 kilogram diyeceğiz arkadaşlar. 1 ton 1000 kilogram oluyor. Çünkü tonla kilogram arasında da yine 3 var. Peki 1 kilogram kaç tondur dediğimde aynı şey 0.001 ton olur. Kütle çevirmeleri de bu şekilde.
Gelelim hacim birim çevirmelerine. Niye? Öz kütleye giriş yapacağım. Bakın bu da uzunlukla alakalı hacim birim çevirmeleri. Burada bakayım, burada şeyi yapmış mıyız? Evet, kütleden sonra hacim. Şimdi hacim birim çevirmelerinde de uzunlukla aynı arkadaşlar. Bakın şuraya hatta uzunluğu yazayım. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Buraya da alan çevirmelerini yazayım. Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Bakın çocuklar, uzunluk bir boyutlu. Alan olunca iki boyutlu oluyor. Dikdörtgen, kare, üçgen bu iki boyutlu. Ama hacim olunca artık üç boyutlu oluyor. Küp, küre, dikdörtgenler prizması gibi. Bakın uzunlukta ne yapıyordum? Aşağı inerken 10'la çarpıyordum. Aşağı inerken çarp 10, doğru mu? Yukarı çıkarken ne yapıyordum? Böl 10 diyordum. O zaman bakın alanı da burada anlatmış olalım. Aşağı inerken her bir basamakta çarpıyorsun ama yüzle. Yukarı çıkarken bölüyorsun, yüze bölüyorsun. Bu da bak onun karesi aslında. Bu tek boyutlu, onun birinci kuvveti. O zaman burada da her bir basamakta, yani aşağı inerken çarp binle, yukarı çıkarken böl bine. Her bir basamakta biner biner gidiyorum. Bir de size bir şey daha söyleyeceğim. Kullanılan kullanılmayanları söyleyeyim. Kullanılmaz, kullanılmaz. Çok büyük bunlar. Kullanılmaz. Bunlar kullanılır arkadaşlar. Yani 1 metreküp kaç desimetre küp? Bir basamak iniyorum. Her bir basamakta onun kübü, yani biner biner iniyorum. O zaman 1 desimetre küp kaç santimetre küp? 1 desimetre küp yine her bir basamakta biner biner iniyorum. Şunu da 1 santimetre küp 1000 milimetre küp oluyor. Peki bakın burada bir de hacim birim çevirmelerinde artık anladık. O zaman şunları bir silebilirim. Artık anladık. Her bir basamakta kaçar kaçar iniyormuşum? Biner biner. Aşağı inerken çarp 1000. Her bir basamakta unutma. Yukarı çıkarken böl 1000 olacak arkadaşlar. Unutmayın. Ve bu kullanılmaz, kullanılmaz, kullanılmaz. Bunları hani diğeriyle ne kadar benziyor diye yazdım. Burada bir de bilmeniz gereken bir şey var. Metreküp demek Özür dilerim. Desimetre küp demek litre demek arkadaşlar. Aynı this is a pencil, this is a kalem gibi. Aynı şey. Yani sanki bu bunun İngilizcesi gibi düşünün. Desimetre küp. O zaman şu demek. 1 desimetre küp 1 litreye eşit. Aynı şekilde 1 santimetre küp de 1 mililitreye eşit arkadaşlar. 1 mililitreye eşit. Yani mililitre. Tek bunu bilmeniz gerekiyor. Öğretmen soruyor sınavda. Diyor ki 1 metreküp diyor kaç litredir diyor. Ya diyor çocuk ben anlamadım diyor. Ben bunu çevirmeyi bilmiyorum diyor. Hayır biliyorsun. Sen desimetre küpün litre demek olduğunu biliyorsun. Litre gördüğün yeri karala, desimetre küp yaz. Al sana aslında metreküpten desimetre küpü soruyor. Yaz biri, 3 sıfırı da yanına ilave et. Ya da diyor ki 1 desimetre küp kaç mililitredir diyor. Öğrenci diyor ki ya biz bu küplerle mililitreyi öğrenmedik diyor. Hayır, ne yapacakmışız o halde? Mililitreyi karalayacağız. Yerine santimetre küp yazacağız. Yine bir basamak aşağı iniyoruz. 3 sıfırımızı da ilave edeceğiz. Yani hacim birim çevirmeleri de uzunlukla aynı arkadaşlar. Aynı mantıkla yapılıyor. Sadece 1 desimetre küpün 1 litre demek olduğunu unutmayın. Evet. Hacim hesapları nasıl yapılır? Bakın arkadaşlar, hacim hesapları iki şekilde yapılıyor. Geometrik şekillerin hacimleri ve geometrik olmayan şekillerin hacimleri. Geometrik şekillerin hacimleri matematiksel yazamadım. Matematiksel formüllerle bulunur. Matematikten yardım alıyoruz bak burada. Matematikle de bile ilişkili fizik. Matematiksel formüllerle bulunur. Yani zaten bizim geometrik şeklimiz küp var. Koni fen lisesinde var arkadaşlar. Müfredattan kalktı, fen lisesinde var. Silindir var, küre var. Silindir ve küre. Geometrik olmayan şekillerin hacimleri ise dereceli silindir ve sıvı taşırma kabıyla hesaplanır arkadaşlar. Sıvı taşırma kabıyla hesaplanır. Bakalım nasıl oluyormuş bunlar. Evet, geometrik şekillerin hacimleri. Size basit bir küp çizeyim. Küp karenin 3 boyutlu hali. Artık hacim hesaplarında 3 boyuta ihtiyacım var. 3 boyutlu. Normalde bir hacim formülü, bak kübü nasıl buluyoruz? Kübü şöyle çizeyim.
Tabii şekillerim çok güzel değil. Şeklim güzel olsa herhalde resim öğretmeni falan olurdum. Burası bu dikdörtgenler prizması. Vay, bunu güzel çizdim. Burada da bir kutu kola silindir. Şuraya da bir futbol topu çizelim. Bu da küre. Arkadaşlar bu küre. Küre neymiş? Futbol topu. Futbol topu. Bu silindir, kola kutusu. Bu dikdörtgenler prizması. Dikdörtgenler prizması. Bu da küp arkadaşlar. Bu tavla zarı, zar bildiğiniz. Dikdörtgenler prizması kibrit kutusu olabilir. Kitap olabilir. Silindire ne dedik? Kola dedik. Evet, çok severim kola içmeyi. Geldim. Şu A, bak bu boyutu A. Bu boyutu da A. Bu boyutu da A. Burası A, şu kenar. Şurası B kenarı. Şurası C kenarı. Şurası R, burası H. Yarıçap, yükseklik. Bu da R zaten. Bakın arkadaşlar, genel bir hacim formülü kesit alanı çarpı yükseklikle bulunur. Yani genel hacim formülüm nasıl bulunuyormuş? Kesit alanı çarpı yükseklikle bulunur. Küp karenin 3 boyutlu hali. O zaman bakın şuraya bakarsanız kesit alanı bir kare, A kare ile bir A'nın çarpımı. O zaman kübün hacmi olur arkadaşlar. Kübün hacmi. Dikdörtgenler prizması da bak şurası bir dikdörtgen A çarpı B. Bak şurası bir dikdörtgen. Bunu bir C yüksekliğiyle çarpıyorum. A çarpı B yani dikdörtgeni bir C yüksekliğiyle çarpıyorum. Bu da dikdörtgenler prizmasının hacmi. Silindir kesit alanı bir daire. Dairenin alanını biliyorsun. Pi r kare çarpı h. Bu da silindirin hacmi arkadaşlar. Bir tek küreninkinde zorlanabilirsiniz. Küreninki 4 bölü 3 pi r küp. Sadece bu mantığınıza yatmayabilir. Ezberleyeceğiz arkadaşlar. Hacim hesapları da bu şekilde oluyor. Evet, geldim geometrik olmayan şekillerin hacimleri. Nasıl bulunuyor? Tamam, kalp şeklinde bir taş alayım elime. Şöyle kalp şeklinde. Bunu bunun içine atayım. Sonra bir de buraya atayım. Burada dursun. Buradan bir miktar su taşıyacak. Burada da sıvı seviyesi mesela 50 mililitre olsun. Ben taşı atınca 70 mililitreye çıksın sıvı seviyesi. İşte bu aradaki fark mililitre santimetre küp demek de aynı zamanda. Unutma. Bu aradaki fark 70'ten 20'yi çıkarır, özür dilerim, 50'yi çıkarırsak 70'ten 50'yi çıkardığımızda 20 mililitre yani 20 santimetre küp taşın hacmi oluyor. V taş 20 santimetre küp. Sıvılar bu geometrik şekli olmayan cisimler hacimleri kadar, hatta batan hacimleri kadar arkadaşlar, batan hacimleri kadar sıvı taşırır. Evet. Şimdi buraya geldim. Bu kalp şeklindeki taşı attım. Size diyor ki mesela 20 santimetre küp su taştı diyor. Şimdi bak dikkat edin, tam taşma seviyesinde. O zaman ben taşı bunun içine attığımda taşan sıvının miktarı bizim taşın hacmini verir. O zaman 20 santimetre küp sıvı taştıysa taşın hacmi de 20 santimetre küp olur arkadaşlar. Bunlar da gayet basit. Evet. Birkaç tane örnek yapalım bunlarla ilgili. Boyutları 3, 4, 5 olan dikdörtgenler prizmasının hacmini hesaplayınız. Neydi dikdörtgenler prizmasının hacmi? V dikdörtgenler prizması A çarpı B çarpı C idi. 3, 4, 5'i çarpıyorum. 3 çarpı 4 çarpı 5'ten 5 kere 4 20, 20 çarpı 3 60 santimetre küp oluyor. Yarıçapı, öz yarıçapı değil, yarıçapı yanlış yazmışım. Yarıçapı 2 santim olan kürenin hacmini hesaplayın. Parantez içinde de pi'yi 3 alıyoruz. O zaman kürenin hacim formülü 4 bölü 3, 3, 2'nin kübüydü. Bunlar birbirini götürür. Burası 8 olur. 4 kere 8'den 32 santimetre küp olur. Bunlar böyle çok basic sorular arkadaşlar bununla ilgili. Evet, bir tane de silindir koymuşum. Hepsinden koydum birer örnek. Silindirin hacmi neydi? Gene bu tarz sorularda pi r kare h'tı. Formülü biliyorsun, yerine yazıyorsun. Bir esprisi yok. Pi'yi 3 aldım. R'nin karesini almayı unutma, 16. H2 32, 32 çarpı 3. 2 kere 3 96 santimetre küp oldu. Kübün hacmini hesaplayınız. Herhalde en kolayı bu. 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 27 santimetre küp olur arkadaşlar. İçerisinde 15 santimetre küp sıvı seviyesine kadar su bulunan dereceli silindirin içine taş atılıyor. Taş burada. Attım. Sonra sıvı seviyesi 30'a çıkıyormuş arkadaşlar. 15'ten 30'a çıkıyor. O zaman taşın hacmi nedir diyor. Neydi taşın hacmi? Taşın hacmi neydi?
Aradaki fark kadardı. 30'dan 15'i çıkarıyorum. 15 santimetre küp taşın hacmi oluyor. İçinde 50 mililitre su varmış zaten burada. Sıvı taşırma kabına yine bir taş atılıyor. Kaptan 20 mililitre su taştığına göre, bak taşan sıvı miktarını sana söylüyor. Buraya 20 mililitre su taşıyormuş. O zaman taşın hacmi budur. Mililitrede santimetre küp demekti. 20 santimetre küp olur arkadaşlar. Size böyle ya dereceli silindir verir. Hacim hesapları bu kadardı. Daha sonra öz kütlenin içerisinde de bunları inceleyeceğiz. Daha değişik soru tiplerine de bakacağız arkadaşlar.